Saklı Oda internet sitesi sayesinde siz boşanma avukatları bayağı bereketli bir dönem geçiriyorsunuz.
Erkektir yapar görmezden geleceksin öyle mi? Hiçbir kadın bu utançla yaşamak zorunda kalmamalı.
Peki siz Azra Hanım?
Anlamadım.
Az önce yayınlanan yeni listede eşinizin de adı bulunuyor.
B B C yapımı, The Split dizisinin uyarlaması olarak ekrana gelecek olan M F Yapım imzalı dizi Evlilik Hakkında Her Şeyin kadrosunda birbirinden ünlü oyuncular yer alıyor. Merakla beklenen dizide, Cevher ailesine mensup birbirinden çok farklı dört kadının ortak geçmişlerine olan tepkileri ve farklılıkları işleniyor. Konusuyla büyük merak uyandıran dizinin çekimleri İstanbul'da devam ediyor. Müvekkillerin hikayelerinin de dahil olmasıyla evlilik hakkında her şey, aile, aşk, sadakat ve boşanma hukukunun kirli düzenini gözler önüne sermekten çekinmeyecek hikayeleriyle ekrana gelecek. Dizinin yirmi bir Eylül Salı günü yayın hayatına başlaması bekleniyor. Yeni gelişmeler için takipte kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.